Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizlerle birlikte A M D'nin yeni F S R yani FidelityFX Super Resolution teknolojisine bakacağız. Bu teknoloji nedir? Nvidia'nın D L S S teknolojisinin bir rakibi, oyunlarda daha iyi kenar düzeltme yapılmasını sağlayan bir teknoloji. Öncelikle bu teknolojinin en büyük farkı D L S S'nin yerine biraz daha açık kaynaklı olması. Bu neyi sağlıyor? Teknolojinin hem A M D hem de Nvidia ekran kartlarında çalışmasını sağlıyor. Peki neden FidelityFX Super Resolution teknolojisine ihtiyaç duyuyoruz? Yani neden ölçeklendirme yapıyoruz? Şimdi ölçeklendirme deyince bunu biraz açalım. Önce oyun daha düşük bir çözünürlükte işleniyor. Daha sonra daha yüksek bir çözünürlüğe ölçeklendiriliyor. Ancak bu sayede yüksek F P S elde edebiliyoruz. Bu teknolojiye ihtiyaç duyuyoruz zira Ray Tracing'in ekran kartlarını bindirdiği yük epey fazla. Ray Tracing'den dolayı oluşan F P S yükünün azaltılması için F S R gibi teknolojilere ihtiyacımız var. A M D'nin iddiasına göre bu teknoloji devreye alındığında iki nokta dört katlık bir performans artışı sağlıyor. Daha yüksek kare hızları aynı zamanda bize daha düşük gecikme ve daha tepkisel bir oyun deneyimi sunuyor. Ve yine F P S artışı sayesinde daha yüksek yenileme hızına sahip monitörlerden daha iyi bir performans elde edebiliyoruz. Buna ek olarak F S R aynı zamanda görüntü kalitesini de artırıyor ki zaten teknolojinin ana amacı da bu. Tırtıklı köşeleri yok etmek, daha pürüzsüz kenarlar elde etmemizi sağlamak, gelişmiş bir anti-aliasing teknolojisi gibi bakabiliriz. Sunum başında bahsettiğimiz gibi A M D bu teknolojinin geniş bir desteğe sahip olmasını istiyor. Şu anda şirketin piyasada R X altı bin ve R X beş bin serisi ekran kartları mevcut. Fakat bu teknoloji R X dört yüz ve R X beş yüz ekran kartlarını da destekliyor. Şirket şu anda hali hazırda on tane oyun geliştirici stüdyosunun bu teknolojiyi kullandığını belirtiyor. Mevcut konsollarda hem Xbox Series X olsun hem de PlayStation beş olsun A M D'nin işlemcilerinin kullanıldığını biliyoruz. Bu bağlamda F S R teknolojisinin konsollar tarafından desteklenmesi de önemli. A M D de burada cross platform desteğinden bahsediyor. Yani teknoloji hem konsollar hem de P C'lerde destekleniyor ve buna ek olarak Nvidia ekran kartları Windows ve Linux altında da bu teknolojiden yararlanacak. Yine A M D F S R teknolojisinin kolay bir şekilde entegre edilebildiğini, ekstra gereksinimleri olmadığını belirtiyor. Şirketin burada değindiği bir başka noktada oyuna özgü eğitimin gerekmediği. Biliyorsunuz D L S S'de sistemin oyuna özgü eğitilmesi gerekiyor. A M D burada böyle bir gereksinim olmadığını belirtiyor. Burada F S R ile diğer ölçeklendirme teknolojilerinin bir karşılaştırmasını görüyoruz. A M D F S R teknolojisinde performans modunun, ki bu teknolojinin en az çalıştığı mod, bu modda bile iyi bir sonuç verdiğini söylüyor diğer teknolojilere göre. Kalite modunda ise sonuçlar çok daha iyi. Peki F S R nasıl çalışıyor? Biraz da buna bakalım.
Öncelikle ilk adıma bakalım. Riftbreaker isimli oyun dört K Ultra çözünürlükte Ray Tracing devrede çalıştırılıyor. Bu şekilde oyun doksan iki F P S sunuyor. Bir sonraki aşamada F S R Quality Mode, yani kalite modunda oyun iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk çözünürlükte işleniyor. Burada yüz yetmiş dokuz F P S elde ediyoruz. Fakat çözünürlük düştüğünden dolayı görüntü kalitesi de doğal olarak düşüyor. Bir sonraki aşamada ise sahnedeki kenarlar analiz ediliyor ve daha yüksek çözünürlük için ölçeklendiriliyor. Tabii ki bu keskinleştirme işleminin F P S'ye belli bir etkisi oluyor. Bunun sonucunda dört K çözünürlükte yüz altmış dokuz F P S elde edebiliyoruz. İlk noktadaki doksan iki F P S'den çok daha fazla. Burada F S R'ın bir görüntüyü ekrana getirirken nerede konumlandığına bakıyoruz. F S R'ın yaptığı işlemi de burada net bir şekilde görebiliyoruz. Bunlardan bir tanesi ölçeklendirme, diğeri de keskinleştirme. F S R'ın kalite ayarlarına da bakalım. Ultra kalite, kalite, dengeli ve performans olmak üzere toplamda dört seçeneği mevcut. Şimdi burada slaytın içerisinde her ne kadar farkları net bir şekilde göremesek de A M D oyunlarda bu farkların belirgin olduğunu belirtiyor. Yani bu dört ayar arasındaki fark belirgin bir şekilde görülebiliyor. Burada da hangi ayarın hangi çözünürlükte nasıl işlendiğini görüyoruz. Solda dört K çözünürlükte çalışan oyunumuzu görüyoruz. Oyun altmış F P S'nin altında çalışıyor ve bu pek istediğimiz bir şey değil. İşte burada F S R devreye giriyor ve ultra kalite ayarında yüksek kaliteli bir görüntüyü daha yüksek F P S ile elde etmemizi sağlıyor. Burada teknolojinin çalışırken bir başka örneğini daha görüyoruz. Terminator Resistance oyunu bin dört yüz kırk p çözünürlükte elli bir F P S ile çalışıyor. F S R ultra kaliteyi devreye soktuğumuzda ise F P S altmış dokuza çıkıyor. Burada F S R ile görüntü bin seksen p'de işlenip daha sonra bin dört yüz kırk p'ye ölçeklendiriliyor. Fakat A M D aradaki farkın anlaşılamayacak kadar iyi olduğunu belirtiyor. Godfall'da bir başka örneğimiz. Oyun dört K çözünürlükte elli dokuz F P S'de çalışıyor. Ultra kaliteye aldığımızda seksen yedi F P S, kalitede yüz altı, dengeli yüz yirmi üç ve performans modunda da yüz kırk beş F P S ile dört K çözünürlükte oynayabildiğimizi belirtiyor A M D. Benzer bir durumun Riftbreaker'da da geçerli olduğunu belirtiyor firma. Tekrar bir özetlemek gerekirse F S R'yi açtığımızda oyun daha düşük bir çözünürlükte işleniyor ve daha sonra bu çözünürlüğün üzerine gelişmiş bir ölçeklendirme teknolojisi uygulanıp daha sonra tekrar yüksek çözünürlüğe çıkartılıyor. Ve A M D bu teknoloji sayesinde güzel bir kenar düzeltmesi elde ettiğimizi belirtiyor. Bir başka örnekte de Terminator Resistance oyununu görüyoruz. dört K Epic ayarlarda F S R sayesinde elde ettiğimiz F P S seçenekleri bu şekilde. Burada da F S R'nin bir performans özetini görüyoruz. Terminator Resistance'da örneğin F S R iki buçuk kat, Godfall'da iki nokta dört kat ve Riftbreaker'da da iki nokta altı kat performans sağlıyor ve yüzde bir F P S de iki yüz on bir, yüz yedi ve iki yüz yirmi sekiz civarında, yani gayet iyi.
altı bin sekiz yüz X T ile elde edilen performans da benzer şekilde gayet iyi. Aslında buradaki en güzel örneklerden bir tanesi altı bin yedi yüz X T örneği. Normal şartlarda bu ekran kartı ile oyunu dört K en yüksek kalitede ve Ray Tracing devrede oynamaya çalıştığımız zaman elli dokuz F P S elde ettiğimizi görüyoruz. Fakat F S R'yi devreye aldığımızda yüz altmış altı F P S'ye ulaşıyoruz ve yüzde bir F P S dahi yüz otuz dörtte. Burada da A M D'nin R X altı bin sekiz yüz M mobil G P U'sunu görüyoruz. Yakın zamanda piyasaya çıktı bu G P U ve laptop üreticileri kullanmaya başladı. Bu G P U ile bin dört yüz kırk p en yüksek ayarlarda Ray Tracing'de devredeyken örneğin Riftbreaker'ı yüz bir F P S ile oynamak mümkün. Fakat F S R'yi açarsak yüz seksen dokuz F P S'ye çıkabiliyoruz. Peki eski kartlarda durum ne? R X beş yüz seksen örneğini gösteriyor bize A M D. bin seksen p en yüksek ayarlarda Godfall normal şartlarda kırk sekiz F P S ile çalışıyor. Fakat F S R'yi devreye aldığımızda F P S altmış dokuza çıkıyor. Eski bir kartta da bir nokta dokuz kat, bir nokta beş kat ve bir nokta sekiz kata varan performans artışları görebiliyoruz FidelityFX Super Resolution sayesinde. Burada da rakip kartın üzerindeki performansı görüyoruz. G T X bin altmış ile Godfall'da bin seksen p en yüksek ayarlarda kırk F P S sunan kart F S R devreye alındığında elli sekiz F P S sunabiliyor. Sonuç kısmında A M D bize F S R'nin çalıştığı ekran kartlarını listeliyor. R X altı bin, altı bin M serisi, beş bin, beş bin M serisi, R X Vega serisi, beş yüz, dört yüz serisinden R X dört yüz seksen, dört yüz yetmiş ve dört yüz altmış, Radeon Graphics ile gelen Ryzen iki bin serisi işlemciler, Nvidia'nın R T X otuz ve R T X yirmi serisi ve buna ek olarak da GeForce G T X on ve on altı serisi ekran kartlarının da F S R ile çalışacağı belirtiliyor. Peki F S R hangi oyunlar tarafından destekleniyor? Haziran yirmi ikide bu desteğe sahip olacak oyunları solda görebiliyoruz. Godfall, Riftbreaker, Anno bin sekiz yüz, Evil Genius iki, King's Hunt gibi bazı oyunları görüyorum. Tabii ki bunların hepsi çok bilindik oyunlar değil ama yakın zamanda bilindik bazı oyunların listeye ekleneceğini görüyoruz. Bunların ilk başında da Far Cry altı geliyor. Ondan sonra Baldur's Gate üçü görüyorum burada. Benzer şekilde Farming Simulator yirmi iki ve Resident Evil Village de dikkatimi çekiyor. Burada da A M D'nin birlikte çalıştığı stüdyo partnerlerini görüyoruz. Liste epey geniş, yani F S R'nin uzun vadede çok daha fazla oyuna geleceğini söyleyebiliriz. Bunlar da geliştiricilerin F S R teknolojisini denedikten sonra A M D'ye yaptıkları geri bildirimler. Şirket bütün oyun geliştiricilerin teknolojiyi büyük bir sevinçle olumlu karşıladıklarını belirtiyor. Sonuç olarak A M D F S R ile bütün oyuncular için performans artışı sağlamak istiyor. Tabii ki bunun için geliştiricilerin bu teknolojiyi oyuna eklemesi gerekiyor. Şirket teknolojiyi kolay uygulanabilir yaptığını, bu sayede hızlı bir şekilde adapte edileceğini umuyor ve son olarak F S R'nin bu yoldaki sadece bir başlangıç olduğunu da ekliyor.